Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Trabzonspor'umuzdan bahsedeceğiz. Transfer gündemim var. Değinmek istediğim bazı konular var. Abdülkadir Parmak konusu var. Ve Trabzonspor'umuz bomba transferler yapmaya hazırlanıyor ve çok iyi bir isimle anlaşmak üzere olduğu duyumları var. Videomuzda bunları değerlendireceğiz. Öncelikle kanala abone olalım ve videolarımızı da beğenelim arkadaşlar. Trabzonspor takımı biliyorsunuz yarın Karagümrük'le bir mücadele edecek kendi sahasında ve ben bu maç öncesinde videomu hazırlayacağım sizler için. Onu ya bu akşam yayınlayacağım ya da yarın sabah yayınlayacağım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şimdi bugünkü gündemde transfer ve iç transferle alakalı haberler var. Ee, çok iyi bir sol bek var arkadaşlar. Premier Lig'de oynayan, bu oyuncuyla ilgilendikleri ve sezon sonunda bu oyuncu serbest kalacak. Bunu videomuzun sonlarına doğru saklıyorum. Onu şimdiden belirteyim. Şimdi Uğurcan Çakır sürpriz bir teklif geldi. Borussia Dortmund takımından yirmi milyon euro gibi bir teklif geldi. Almanya'ya gitmesi daha sıcak olduğu söyleniliyor aldığımız duyumlara göre. Uğurcan Çakır tabii e, herhalde hani derler ya tabiri caizse parayı veren düdüğü çalar. Hani büyük ihtimal böyle en çok parayı kim verirse sezon sonu Uğurcan Çakır gidecek. Uğurcan Çakır'la alakalı gelen sorularla alakalı hemen kısa bir cevap vereyim. Uğurcan Çakır satılmalı mı satılmalı mı deniliyor. Evet, Uğurcan Çakır değerini bulduğu takdirde satılmalı. Uğurcan Çakır'ın satıldıktan sonraki gelecek parayla da çok iyi bir takım kurulmalı. Uğurcan Çakır bence bir yedi sekiz transfer yapılacaksa Uğurcan Çakır satıldıktan sonra bu transferleri karşılayacaktır. Önemli olan kaleye Erce ile mi devam edecek? Yerine alternatif hangi kaleciyi getirecekler? Mesela Doğan, Doğan Alemdar adı geçiyor. Kayserispor'un genç kalecisi on sekiz yaşında. Ee, Göztepe'den İrfan Can'ın adı geçiyor. Tabii Uğurcan Çakır'ın yerini doldurabilirler mi? Bu soru işareti. Sonuçta e, Anadolu takımıyla büyük takımda oynamanın farklılıkları olduğunu biliyoruz hepimiz. Bunu geçiyorum. Şimdi Abdullah Hoca'nın e, biliyorsunuz Abdülkadir Parmak'la arasında bir diyalog geçti maç, maç içerisinde. Abdülkadir Parmak benim tahminime göre, şimdi dakikalar konuşulmuyor ama dakika doksana kadar Abdülkadir Parmak ısındı ve dakika doksanda Abdülkadir Parmak hoca yanına çağırdı muhtemelen ve Abdülkadir Parmak da gelmedi, çıktı tribünde oturdu diye düşünüyorum ben. Tamamıyla ben niye bu dakikaya kadar kaldım? Beni daha önceden neden oyuna sokmadın? İlk burada en son oyuna girecek, dakika doksanda girecek ben oyuncu değilim mantalitesine büründü. Kendi kendini dolduruşa getirdi, duygusal davrandı ve Abdülkadir Parmak hayatının hatasını yaptı. Ee, biliyorsunuz ertesi gün tesislere gelmediği söyleniyor ki bence yöneticilerden bir tanesi aramıştır. Tesislere gelme, dinlen, istirahat et demişlerdir. Çünkü yani hiçbir profesyonel oyuncu böyle bir hamle yapmaz. Bu yapmış olduğu hamle tamamıyla ateşi körüklemekten başka hiçbir şey değildir. Abdülkadir Parmak'ın bu süreçte antrenmana çıkmaması bana şunu anlatıyor. Zaten antrenmana çıkmıyorsa bundan sonraki süreçte Abdullah Hoca kesinlikle ben Abdülkadir Parmak'ı antrenmanda görmek istemiyorum diye belirttiği için yöneticiler de o anki sinir, agresiflik olmasın, o anda başka bir karşı karşıya gelme olmasın diye bence Abdülkadir Parmak, ben tamamen düşüncemi söylüyorum. Çünkü ben de yaşadım bunları arkadaşlar. Yaşayan arkadaşlarım da oldu. Gelme bugün şu Karagümrük maçı geçsin bir oturur konuşuruz Abdülkadir Parmak diye mesaj göndermişlerdir diye düşünüyorum. Karagümrük maçından sonra tamamen netleşecektir her şey. Ee, tabii alınan skor da kötü oldu. Takım da kötü gidince Abdullah Avcı da tabii ki de doğal olarak aradı. Kızgın, sinirli ve Abdülkadir Parmak patladı. Abdülkadir Parmak da malzemeyi verdi e, maalesef arkadaşlar. Abdülkadir Parmak'la olan gelişmeleri hafta içerisinde takip edeceğiz. Şimdi e, bir diğer konuşmak istediğim konu Abdullah Avcı'nın ikinci devre oyuna yapmış olduğu hamleler. Şimdi Flavio'yu oyuna sokuyor Abdullah Hoca. Bir maç öncesinde penaltıya sebep oluyor. Bir maç sonrasında offside'ı bozuyor. Çok kritik hatalar yapıyor. Kamil Ahmet'i sokuyor. İstenilen performansı alamıyor. E şimdi son hafta Afobe'yi soktu. Afobe girdikten sonra yürüdü arkadaşlar. Mücadele dahi etmedi. E sonradan giren oyuncular da böyle davrandığı zaman, böyle böyle hocanın kafasındaki düşüncelerin tam tersi hareket ettiği zaman Abdullah Hoca da kilitleniyor doğal olarak. Abdullah Hoca'ya burada hak veriyorum. Abdülkadir Ömür'ü sokuyor. O da sakat. Sakatlıktan çık- çıkamadı daha psikolojik anlamda. Belki fiziksel anlamda çıkmış olabilir. Koşu değerleri, kas grubundaki ölçüleri sakatlığı engeldir belki. Hani sakatlanmayacak gö- gösterdi ama arkadaşlar futbolcu altı yedi ay topu ayağını sokmamış. Sert maç, mücadele maç, tekrar sakatlanır mıyım mı derdindedir. Mesela örnek veriyorum. Kolunuzu incittiğiniz zaman bir şey kaldırırken dikkatli, tedbirli kaldırırsınız. Neden? O kolum tekrardan benim ağrır mı? O kolu e, kullanabilmeniz için biraz zaman geçmesi gerekiyor. Evet, Abdullah Avcı, Abdülkadir Ömür'ü farkında, bunun için atıyor ama attığı maçlar bir sıfır sıkıntılı Hatay maçı atıyorum. Galatasaray maçı, Galatasaray şampiyonluk için elinden geleni yapıyor. Hatay maçı, e, Hatay geride saldırıyor, e, agresif. Şöyle iki sıfır, üç sıfırlık bir maç olsa veyahut da daha rahat bir maçta atabilir mi? Atabilirdi. Bence acele ediyor. Mesela yetmişte değil de oyunu kurtarıcı olarak değil de seksen beşte atabilir Abdülkadir Ömür'ü diye düşünüyorum ben. Yavaş yavaş kademe kademe atabilir diye düşünüyorum. Ama orada da bir aceleci davranıyor Abdullah Hoca. Yani sonradan giren oyunculardan dolayı da Abdullah Hoca'nın kızgın olduğunu duyuyoruz. Bunlarla alakalı da bir görüşme, bir toplantı halinde yapıcı, toplantı yapacağıyla alakalı da söylemler var. Bence yapması gerekiyor. Bir takımda on bir tane oyuncu olabilir evet ama sonradan giren oyuncular çok önemlidir. Bu oyuncuların görevi çok fazladır. Zaten yardımcı oyuncusun. Sonradan oyuna girdiğin zaman yorulan arkadaşın yerine giriyorsun. Daha fazla efor sarf etmen lazım. Daha diri olman lazım. Bizim sonradan giren oyuncular topa sırtını dönüyor, offside'ı bozuyor, penaltı yaptırıyor. Yani böyle olduğu zaman da da sinir bozucu bir durum gerçekten. Şimdi bir diğer gündemdeki olay Nwakaeme. Nwakaeme'deki düşüş neden? Hani bakılıyor, bakıldığı zaman Nwakaeme memleketine gidiyor.
E, izin istiyor, on gün yok, geliyor, sakatlık yaşıyor, sonra performansını yükseltemiyor. Aradan bir zaman geçiyor, gene bir izin dönemi oluyor, gene memleketine gidiyor, gene geliyor, gene performansının üzerine koyamıyor. Nwakaeme neden performansı düştü? Sözleşmesindeki e, sıkıntılardan dolayı olduğu konuşuluyor. Mesela sözleşme yenilemek istiyor Trabzonspor takımıyla. Önündeki yılları garanti altına almak istiyor ama Trabzonsporlu yöneticilerin de biraz bekleyelim, acele etmeyelim gibi bir oyalama politikası yaptığı konuşulduğu için Nwakaeme'nin canı sıkıldığını söylüyorlar. Menajer tarafından e, biz sözleşmeyi uzatmak istedik ama Trabzonspor takımı beklemek istedi diye bir açıklama var. Yani burada yönetim sonuna kadar haklı. Şu performansla Nwakaeme ile beraber, hani şu performansa bakıldığı zaman Nwakaeme ile sözleşme uzatılmamasından ben de yani uzatmam yani şu performansa göre. Çıkarsın, maç kurtarırsın, bir şeyler yaparsın. Eski Nwakaeme geri döner. O zaman oturulur, konuşulur. Bir ön protokol yapılır, bir sözleşilir, bir şeyler yapılır. Ama şu performansla beraber üç sene, dört sene Trabzonspor takımı sana neden sözleşme imzalatsın? Kesinlikle burada yönetim haklı. Ekuban aynı şekilde sözleşmesiyle alakalı beklentileri var. Ama oyuncuların performanslarında düşüş oldu. Tabii belki de sözleşme uzatılmadı diye mi düştü? Olabilir. Ama profesyonel oyuncu böyle bir şey olmaması gerektiğini düşünüyorum ben. Bu takıma yansıdı. Bu sözleşme muhabbetleri takıma yansıdı. Jose'nin sözleşmesi bitiyor. Menajeri açıklama yaptı. Yeni bir sıcak gelişme arkadaşlar. Konudan konuya atlıyorum. Hızlı bir şekilde geçiyorum. Çünkü çok iyi bir sol bek var. Onu sizlere tanıtacağım birazdan. Hosseyn'i biliyorsunuz olmazsa olmazlarımızdan bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben. Vitor Hugo, Edgar kadar benim için Hossein de önemli ve ben sezonun başından birinci haftadan bugüne hep Hosseyn'i savundum. Bazı arkadaşlar da diyor ki ya abi Hosseyn'i gözün aydın, Hossein oynadı, gözün aydın şöyle oldu falan ama Trabzonspor takımımız için faydalı bir oyuncu gördüğüm zaman, Trabzonspor takımımızın için artı bir durumu gördüğüm zaman burada yorumluyorum, değerlendiriyorum. Yoksa arkadaşlar Hosseyn'i ne hayatımda gördüm, ne tanıyorum, ne merhabam var yani. Hosseyn'i falan benim <laughs> babamın oğlu da değil ama bu oyuncunun uzatılması lazım. sekiz yüz elli bin euroya şimdi üç yıllık sözleşme teklif edildi ve kabul edildiği konuşuluyor. sekiz yüz elli bin euroyu Hosseyn'i bedava arkadaşlar. De, bonservis vermiyorsun. Senin kendi oyuncun ve atıyorum bir Erzurum deplasmanında veya X bir deplasmanında Galatasaray maçında Hosseyn'i koyduğun zaman senin karşına neler çıkacak bunu net bir şekilde görüyorsun. Hosseyn'in sürpriz bir kutu olmayacak. Defans hattıyla alakalı kafanda bir sıkıntı olmayacak. Defans göbeğiyle alakalı bir sıkıntı olmayacak. Bence hayırlı uğurlu olsun. İnşallah doğru haberdir. Hossein üç senede Trabzonspor'umuzda olduğu konuşuluyor. Şimdi e, Edin Visca ile alakalı sıcak bir gelişme var. Trabzonspor takımına e, geliyorum diye bir mesaj gönderdi ve Edin Visca ile alakalı çok sıcak gelişmeler oldu. Birkaç hafta içerisinde de net bir bilgiyi artık kamuoyuyla paylaşılacağı konuşuluyor. İnşallah müjdeli haber gelir en kısa zamanda diye düşünüyorum. Şunu da eklemek istiyorum. Edin Visca iki yüz seksen bir tane maç oynamış arkadaşlar. Başakşehir'de yüz altmış iki tane gol atmış. Muhteşem bir istatistik olduğunu düşünüyorum. Edin Visca'nın her eve lazım olduğunu söylemek gerekiyor. Şimdi Transfer haberimize geliyorum arkadaşlar. Alioski diye bir sol bek, sol önde de oynayabilen, hücumu çok fazla seven, muhteşem bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben. Gerçekten beğendiğim bir oyuncu, Makedon bir oyuncu. yirmi dokuz yaşında, yaşı da tam olgunluk yaş çağında. Sol bek sezon, sezon sonu serbest kaldığı için Abdullah Hoca'nın özellikle bu oyuncu üzerinde çok fazla durduğu konuşuluyor. Bu sene otuz iki maçta üç gol, iki tane asist yaptı. Championship'te oynuyor arkadaşlar. Makedonya milli takımında kırk bir maçı var, yedi tane golü var. Leeds United'da oynayan bu oyuncu arkadaşlar iki bin yediden beri Leeds United'da sol bek ve sol önde oynayabilen, topla ilişkileri çok iyi olan, özellikle mesela arkadaşlar sağ taraftan bir pozisyon geldiği zaman her zaman solda ceza sahası çaprazında, ceza sahası önünde her zaman hücumu yön, hücumu destekleyen, hücum ofansif anlamında çok etkili olan, sıkıştığın zaman sol önde de oynatabileceğin, atıyorum sağ önde de oynatabileceğin ama asıl mevkisinin sol bek olan iyi bir oyuncu olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi e, Leeds United'da bugüne kadar yüz altmış beş maçın yirmi iki tanesinde gol at, yirmi iki golü var, on yedi tane asisti var arkadaşlar. Sol bek ama altmış gole yakın neredeyse golü var kariyerinde. Sol bek altmış gole yakın golü var kariyerinde. Championship'te yüz yirmi beş maçta on dokuz gol, on beş asist yapmış. Ve e, bu oyuncu e, Makedonya milli takımında da oynuyor. kırk, kırk bir maçta yedi gol attı. Yani çok golcü, çok ofansif bir sol bek. Şimdi bir de şablonda göstermek istiyorum sizlere. Alioski ve Bruno'yu aldık biliyorsunuz. Sağ, ve, sağ bek ve sol beklerimiz ikisi de ofansı seven bekler. Daha önce Başakşehir'de de bu sistem oynamıştı arkadaşlar biliyorsunuz. Şimdi e, iki tane stoperimiz burada. Bizim burada Marlon, burada Serkan oynuyor atıyorum ama bu dörtlü hiçbir zaman çıkmıyor. Şimdi top bizdeyken Abdullah Hoca Bruno'yu buralara kadar çekecek. Alioski'yi buralara kadar çekecek. Alioski transferi bitmedi ama sıcak olduğu konuşuluyor. Çok yakın temaslar olduğu konuşuluyor. İngiltere Premier Ligi'nden ve başka liglerden de sol beklerle görüşülüyor ama ben örnek vereceğim. Abdullah Hoca'nın kafasındaki şablonu sizlere anlatacağım. Sol bekimiz burada, sağ bekimiz burada. Her zaman ofansı destekleyecekler. Pozisyonlarda dönen toplar almak için önde bekleyecekler, önde kalacaklar. Tabii bu oyuncularımız ön tarafa çıktığı zaman, orta sahamızı da buraya desteklediği zaman bizim burada iki tane Vitor Hugo ve Edgar'ı görün arkadaşlar burada. Ve Berat'ı da burada tutacak. Kesinlikle Berat'ın buradan ayrılmasını istemeyecek. Çünkü sağ bekini ve sol bekini gö- gönderdiğin zaman burada sigorta olarak ön libero tutarsın. Atıyorum sağ bek Bruno'nun arkasına bir oyuncu sarktı diyelim. Buraya Edgar karşıladığı zaman buraya Berat girecek. Yani takımımız, takımımızda şablonumuz iki tane bekimizin önde olduğu oynayacağını söylemek istiyorum sizlere. Tamamıyla ofansif bir format istiyor Abdullah Hoca. Bu seneye göre daha farklı bir formatta oynayacak geç, gelecek sene. Sağ bekini ve sol bekini orta saha özellikle seçerek ön plana sokacak. Ama arka tarafta da her zaman sigortada ön libero'yu koyarak neredeyse arkada bakıldığı zaman top bizdeyken Vitor Hugo, Edgar, önünde Berat, üçlü bir görüntü olacak. Üçlü savunma gibi gözükecek ama üçlü savunma değil arkadaşlar. Bu tamamıyla sistemsel, taktiksel bir organizasyondur. Gerçekten gelecek senenin nokta transferleri yapılıyor. Ben Abdullah Avcı'nın Antrenörlük performansı şu ana kadar Trabzonspor takımında iyi başladı, kötü devam ediyor. Bunu söylemek istiyorum ama yapılan transferler kendi kafasındaki şablonu değerlendirdiğimiz takdirde Trabzonspor takımında neler yapacağını göreceğiz. Beşiktaş'ta denedi, başaramadı. Bakalım Trabzonspor'umuz da başarabilecek mi? İnşallah başarır. Çünkü iyi bir yatırım yapılacak. Gerçekten ben de merakla bekliyorum. Videomun sonuna geldim arkadaşlar. Videomun sonuna kadar gelen bütün dostlarımı seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.